Tam işte yani Mehmet Hocam söyledi, konjonktür partisi dedi. Evveliyatı var ama yani o konjonktürün 24 Haziran öncesi konjonktürün partisi.
Hı hı.
15 Temmuz sonrasında AK Parti ile MHP'nin yakınlaşmasının ortaya o konjonktürün partisi.
Evet.
Yani soruyu şöyle soralım. AK Parti ve MHP yakınlaşmasaydı, siyaseten işbirliği yapmasaydı, ittifak olmasaydı, bugün İyi Parti diye bir parti olur muydu?
Hı. İyi Parti çıkar mıydı?
Herhalde olmayacaktı. Peki ne İyi Parti'nin? İyi Parti'nin sermayesi Erdoğan karşıtlığı.
Hı hı.
Bu ortaya çıkıyor. Erdoğan karşıtlığı bir siyasi sermaye olarak zaten başlı başına sorun. Yani bu ülkede 15 Temmuz geçmiş, insanlar Sayın Cumhurbaşkanı'nın çağrısıyla sokaklara çıkmış. Ondan sonra bir referandum yaşamışız orada. Tamam sistemi oylamışız ama Erdoğan faktörü falan var. Bu zaten başlı başına sorun. Bir de İyi Parti için ayrıca bir sorun bu Erdoğan karşıtlığı. Çünkü Erdoğan karşıtlığı yaptığınızda o CHP, hatta CHP'nin savrulduğu HDP'ye doğru savrulmak durumundasınız.
Evet.
Buradan bir şeyler yapacaksınız ama orada CHP var. Niye insanlar size gelsin? Birinci soru bu. İkinci soru şu. Sizin özellikle taşra tabanınız, taşra teşkilatınız filan bildiğim milliyetçi muhafazakar insanlar.
Tabii. Tabii.
Hatta belki Erdoğan'a başka şeylerden dolayı kızıp CHP'nin kızdığı yerden değil de niye efendim vakti zamanda çözüm süreci yaptı diye kızan ve bundan dolayı MHP'nin AK Parti'ye yakınlaşmasını sorumlu bulan filan insanlar. Yani siz bir insanları kalkıp böyle CHP tarzı, HDP tarzı bir şeyle, Erdoğan karşıtlığıyla bir araya tutamazsınız. Ne kadar işte birazcık tutarsınız, sonra sorun olur. Şimdi kongre, muhalefet eleştirildi Meral Akşener diyoruz. Kim eleştirildi Meral Akşener'i? Yani o mesela şeyin eleştirdiğini biliyor muyuz? Ümit Özdağ'ın eleştirdiğini biliyor muyuz?
Tabii.
Efendim daha öncesinde tamam da bu süreçte yani eleştirdiğini biliyor.
Daha öncesinde tabii parti kuru.
Koray Bey'in eleştirdiğini duyduk mu? Duymadık. Kim eleştiriyor? Aslında o eleştiri tam olarak o teşkilattan, o Orta Anadolu teşkilatından filan oradan bir yerden geliyor. Haliyle de bir kongre. Bakalım gerçekten çekilecek mi? Yoksa bu kongre, bu çekiliyorum, şu bu son anda dayanamadım bir tasfiyeye mi dönüşecek?
Evet, bir de ikna oldum.